Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnne fî halqis semâvâti vel ardı ve ihtilâfil leyli ven nehâri leâyâtin li ulil elbâb. Sadakallahul azîm. Rabbul Alemin bu ayeti celilede şöyle buyuruyor. Hiç şüphesiz ki Allah'ın semavatı ve arzı yaratmasında, gecenin ve gündüzün birbirini takip etmesinde akıl sahipleri için pek büyük ibretler vardır. Muhakkak ki Allah'ın arz, semavat yaratmasında, gecenin gündüzün biri birini takip etmesinde akıl sahipleri için pek büyük ibret vardır. Derler ya, görene görene, körene körene. İnsan şöyle, efela yanzurune ilel ibili keyfe hulikat. Bunlar devenin yaratılışına bakmıyorlar mı? Nasıl yaratıldığına bakmıyorlar mı? İnsan devenin, binmiş olduğu devenin yaratılışı ve ilel ardı keyfe sutihat, yeryüzünün nasıl dümdüz yapıldığını ve ile semai keyfe rufiat, semanın nasıl yükseltildiğini ve ilel cibali keyfe nusibet, dağların böyle nasıl dikildiğini. Bunların hepsinde ibret var. İnsanın kendisinin yaratılışında ibret var. Bir damla sudan meydana gelen harika bir mahluk, insanın ta kendisi ibret var. Allah'ın arz ve semavatı yaratması, yerin, arzın, semavatın inceliklerine, araştırmalar noktasına dalındığı zaman gözüken şeyler, bilimsel araştırmalarla ortaya çıkan gerçekler, hakikatler, arzın, semavatın hacim olarak büyüklüğü, insanların yeryüzünde yaşamını sağlayacak bir şekilde Rabbul Alemin semavatın düzenli kurması, atmosfer, yedi kat semavat ve bu bütün zararlı ışınların, dünyada hayatı yok edecek ışınların tekrar Rabbul Alemin'in lütfetmiş olduğu bir ikramla katmanda tekrar göğe, uzaya geri döndürülmesi. Bütün bunların tamamını insan düşündüğü zaman şu yaşamış olduğumuz dünya, bu dünyadaki gördüğümüz tuhaf yaratıklar, hayvanlardan, deniz içerisindeki balıklardan, yani yeryüzünde var olan yaratılmış şeylerden, işte bütün bunların tamamında ibret var. Ama göz olmalı ki görmeli, görene görür ama körene, gözü görmeyen nasıl görsün? Şimdi biz yaşamış olduğumuz bu dünya, güneşin yanında güneş bizim dünyamızdan Çap olarak tam yüz dokuz kat daha büyük. Güneş yaşamış olduğumuz şu dünyadan üç yüz otuz üç bin kat daha ağır ve güneş bizim yaşamış olduğumuz şu dünyanın bir nokta üç milyon katı hacim olarak daha büyük. Biz işte o güneşin ışığı ile, ısısı ile, düşünebiliyor musunuz? Şimdi güneşin en dışındaki güneş bir alev topu, en dışındaki sıcaklık beş bin santigrat derece. İçerisinde ise milyon santigrat dereceye yakın. Yani Rabbul Alemin bizim yaşamış olduğumuz şu yer küre içerisinde yaşayacağımız bütün imkanlar lütfetmiş, ikram etmiş. Oysa ki güneşten beş bin civarında tespit edilen daha büyük yıldız var. Güneşin bin dokuz yüz yetmiş beş katı daha büyük yıldız var. Biz işte bu dünyadayız. Bütün böyle galaksiler, samanyolları, yıldızlar hepsini ortaya koyduğumuz zaman bu dünya ve dünya içerisinde sen ve ben. Ha bize düşen nedir? Acziyetimizi bilip işte bütün bu saymış olduğumuz kainatın Rabbi, yaratıcısı olan Allah'a bizi götürecek ibret gözüyle bakabilmek lazım şu alemde.